Bugün sizlerle birlikte yakın zamanda topladığımız Q P iCUE sistemin oyun performansına bakacağız. YouTube'unu yeni açanlar için sistemin özelliklerinden kısaca bahsedelim. İsterseniz A M D'nin Ryzen beş yedi bin beş yüz F model işlemcisi var sistemin içerisinde. F takısı ne oluyordu? Intel'den hatırlayacağınız üzere içerisinde dahili G P U olmayan işlemcilere verilen bir takı. Şimdi A M D'de dahili G P U var mıydı diye soracaksınız. Evet. A M beş işlemcilerin içerisinde Intel gibi artık dahili G P U var. Fakat sonunda F takısı olan işlemcilerde dahili G P U yok. Şimdi altı çekirdek on iki thread bir işlemci var elimizde. Frekanslarına baktığımız zaman üç nokta yedi gigahertz temel ve beş gigahertz'te boost frekansı sunuyor bize. Peki oyunlarda nasıl bir performans sunuyor? Bugün buna bakacağız. Ama hangi ekran kartıyla? Asus'un TUF Gaming R T X dört bin yetmiş ekran kartı var sistemde. on iki gigabayt G D D R altı X V RAM barındırıyor bu ekran kartı ve yine A altı yüz yirmi M Wi-Fi TUF Gaming modelde anakart var sistemde. Bellek olarak da otuz iki gigabayt D D R beş belleklerimiz var. beş bin iki yüz megahertz'te çalışıyor. Kabaca sistemin özellikleri bunlar. Bizi ilgilendiren kısım tabii ki oyun performansı. Bu bağlamda fazla vakit kaybetmeden oyun performansına Red Dead Redemption iki ile dalalım arkadaşlar. bin dört yüz kırk p Ultra ayarlarda minimum otuz yedi, ortalama doksan üç, maksimumda da iki yüz on beş F P S'ye ulaşabiliyoruz. Test esnasında ekran kartımız ortalama elli dokuz derecede çalışırken işlemcimiz de yetmiş üç dereceyi görüyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile testlerimize devam ediyoruz. bin dört yüz kırk p Ray Tracing Ultra'da ki D L S S'de auto modunda devreye giriyor. Minimum kırk iki, ortalama yetmiş dört, maksimumda da doksan dört F P S alıyoruz. D L S S üçü devreye aldığımızda ortalama F P S'miz yüz on üçe çıkıyor. Counter-Strike iki testlerimize katılan yeni oyunlardan bir tanesi. Evet, artık C S ikiyi de testlerimizde kullanacağız arkadaşlar. bin dört yüz kırk p düşük ayarlarda minimum yüz kırk yedi, ortalama iki yüz altmış dört, maksimumda da üç yüz elli üç F P S elde ediyoruz. Eski sürümde F P S'ler havada uçuyordu fakat yeni sürümde biraz daha gereksinimlerin arttığını görüyoruz. Bu bağlamda düşük ayarlarda ortalama iki yüz altmış dört F P S elde ediyoruz. Ki bence bu da iyi açıkçası, yani neredeyse üç yüz F P S'ye varan bir değer var elimizde. Call of Duty Modern Warfare ikiye geçiyoruz. bin dört yüz kırk p ekstrem ayarlarda ortalama yüz bir F P S elde ediyoruz. F bir iki bin yirmi iki yine bin dört yüz kırk p Ultra High ve Ray Tracing'de High'da ortalama altmış dokuz F P S. Bu oyunda da D L S S üç desteği var ve D L S S üçü devreye alırsak ortalama yüz yedi F P S'ye ulaşabiliyoruz. Marvel Spider-Man Remastered bir sonraki oyunumuz bin dört yüz kırk p Very High ayarlarda ortalama doksan dokuz F P S, D L S S üçü devreye alırsanız ortalama yüz kırk üç F P S'ye çıkabiliyorsunuz ki gerçekten güzel bir artış olduğunu söyleyebiliriz. The Last of Us Part bir bin dört yüz kırk p Ultra'da ortalama yetmiş F P S, daha da yüksek F P S almak istiyorsanız gayri resmi D L S S üç yamasını kullanabilirsiniz. Onun için de ayrı bir short çektik.
Wolfenstein Youngblood testine geçiyoruz. bin dört yüz kırk p Mein Leben ayarlarında minimum on beş, ortalama yüz otuz beş, maksimumda da yüz doksan yedi F P S'ye ulaşıyoruz. Returnal bin dört yüz kırk p Epic ayarlarda bize ortalama altmış sekiz F P S sunarken D L S S üçü devreye aldığımızda ortalamada yüz otuz F P S'ye çıkıyor. Bu oyunda biraz gariplik var açıkçası çünkü D L S S üçü devreye aldığımızda neredeyse iki katı bir artış görüyoruz. Bu normal çünkü özellikle Afterburner ile ölçtük F P S artışını. Maalesef oyunun kendi içerisindeki F P S sayacı D L S S üçü devreye aldığımızda düzgün çalışmıyor. Bunu D L S S üç ilk çıktığında başka oyunlarda da görmüştük arkadaşlar, bunu belirtelim. Forza Horizon beş son oyunumuz bin dört yüz kırk p ekstrem ayarlarda ortalama yüz on dokuz F P S alıyoruz. D L S S üçü devreye aldığımızda ortalama yüz altmış F P S'ye çıkıyoruz. Şimdi A M D sistemlerde merak edilen konulardan bir tanesi de şu: sistem ne kadar sürede açılıyor? Biliyorum çünkü A M B sistemlerde özellikle de X-Boy devreye alırsanız açılış süresi uzayabiliyor. Hatta Technopat Sosyal'de bununla ilgili açılan konular var. Ben de A M B sistemleri ilk çıktığında stabil olmaması konusunda eleştirmiştim arkadaşlar. Şu an BIOS güncellemeleri bayağı geldi. Sıkıntılar büyük oranda çözüldü. Biz bu sistemde de açılış süresini test ettik ve sıfırdan masa üstüne yirmi yedi saniyede ulaşıyor arkadaşlar. Yani gerçekten öyle devasa bir açılış süresi değil. Daha kısa olabilirdi evet, yani yirmi saniyede açılan sistemler var. Fakat yirmi yedi saniyenin de iyi olduğunu söyleyebiliriz. BIOS güncellemesi geldikçe yapacaksınız, açılış süresi daha da iyileşebilir. Artıları ve eksileri neler peki bu sistemin? En büyük artısı A M beş platformu olması tabii ki. Çünkü A M D bu platforma iki bin yirmi beş yılına kadar destek vereceğini duyurdu. Bence bu en önemli konulardan bir tanesi. Bir başka artı D L S S üç ileriye dönük bir teknoloji. Uzun vadede oyunların D L S S üç desteği artıyor. Oyunları bırakalım, modlar sayesinde D L S S üç desteği artıyor. Örneğin Starfield D L S S üç desteği olmadan çıktı fakat farklı modlarla oyuna hemen D L S S üç desteği geldi. Kimi ücretli, kimi ücretsiz olmak üzere. bin dört yüz kırk beş çözünürlükte tatmin edici bir oyun performansı sunuyor. Bunu da artı listesine ekleyebiliriz. Ekran kartı serin çalışıyor. Bunu testlerde gördük. Maksimum altmış derece arkadaşlar. BIOS flashback tuşu var. Bu da bir başka artı olarak listemizde yer alıyor. A altı yüz yirmi gibi giriş seviyesi bir yonga setinde BIOS flashback olması gerçekten güzel. Bunu hatırlarsanız sizlerle daha önce paylaşmıştık. Demiştik ki A M D BIOS flashback özelliğini doğrudan A M beş platformuna dahil ediyor. Bu sayede uygun fiyatlı anakartlarda da BIOS flashback özelliği olabilecek. Bu üreticinin inisiyatifine kalmış demiştik. Asus'ta bu anakart her ne kadar giriş seviyesi bir yonga setine sahip olsa da kendisi bence çok giriş seviyesi değil. Wi-Fi vesaire var. Biraz daha üst seviyeye kaçıyor. BIOS Flashback özelliğini bu anakarta dahil etmiş arkadaşlar. Artı listesinde biz değer verdik. Eksiler neler? Sistemi toplarken zaten söylemiştik, sizlerle paylaşmıştık. Stok soğutucu bu işlemciyi soğutmada muhteşem bir performans çıkartamıyor. İşlemci neredeyse bazı oyunlarda doksan dereceyi gördü. Testleri paylaşırken zaten siz de ekranda işlemci sıcaklığını gördünüz.
Şu anda çok büyük bir sorun teşkil ediyor mu? Hayır. Fakat sistemi satın alırken Q P'nin sayfasından dilerseniz harici bir soğutucu seçebilirsiniz. İstemiyorsanız da daha sonradan soğutucuyu değiştirebilirsiniz. Gerekli aparatları anakartın kutusunda bulacaksınız. Çünkü bu soğutucuyu takarken anakartın üzerindeki aparatları söküp anakart kutusuna koyuyoruz arkadaşlar. Evet, Q P iCUE sistemin Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcili sistemin bin dört yüz kırk p oyun performansı bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Sistemin fiyatını merak ediyorsanız video altındaki linke tıklayarak fiyatını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.